Şey yalnızca bir gölge olacak.
Bir düşmanı katlettin. Kaplumbağada toplan.
İki tarikatı birleştirecek kişi ben olmalıyım.
Kaplumbağada toplan. Düşman katledildi. Kaplumbağada toplan. Kaplumbağaya saldır.
Kalbim ışığa dönük bir şekilde gölgelerde yaşıyor.
Bir düşmanı katlettin. Saldır! Toplan!
Aşkın ve zaferin yolu
Seri katil! Düşman katledildi. Kana susamış.
dünya sonu olmayan bir eğitim.
Toplan!
Ustamın emrine amade.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti. Bağlantı kesiliyor. Saldır!
İnancım olmasaydı nasıl burada olabilirdim?
Tamam. Seri katil!
Gölgeler benim en iyi dostum.
Rakipsiz! Saldır! Tamam.
İhanetin bedeli kan.
Ulti kullanıma hazır. Kana susamış!
Her zorlukta bir umut vardır.
Saldır!
Tamam.
Saldır!
Ulti hazır değil.
Herkes kendi şeytanını kalbinde.
Saldır! Durdurulamıyor.
İnancım olmasaydı nasıl burada olabilir?
Efsanevi buraya kadar. İki de iki. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Harika oyun.
Saldır!
Anlaşıldı.
Ustanın emrine amadeyim.
Saldır!
Ninjalık sonu olmayan bir eğitim.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Anlaşıldı.
Gölgeler benim en iyi dostum. Herkes kendi şeytanını kalbinde.
Bir düşmanı katlettin.
Savaş büyüsü beklemedi.
Topla düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Son görecekleri şey yalnızca bir gölge olacak.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Saldır!
İhanetin bedeli
Katledildin.
Tamam.
Seri katil.
Kaplumbağada toplan.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı.
Saldır! Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Kalbim ışığa dönük bir şekilde gölgelerle.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Saldır! Toplan!
Mesele kazanıp kaybetmek değil. Mesele sadece inanç.
Toplan! Toplan!
Ulti hazır değil.
Takımın bir kule yıktı. Saldır! Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Tamam.
Ezip geçti. Saldır!
Gölgenin gücü bilgide.
Anlaşıldı.
Rakipsiz. Saldır! Buraya kadar.
Bu yolda ilerlememi sağlayan tek şey inancım.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Her zorlukta bir umut vardır.
Saldır!
Tamam.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Saldır!
Anlaşıldı.
Düşman katledildi. Kana susamış.
A K K G mutlaka ben olacağım.
Ulti hazır değil.
Düşman katledildi.
Lord'a saldır.
İki tarikatı birleştirecek kişi ben olmalıyım.
Geri çekil.
Lord'a saldır.
Düşman katledildi.
Lord'a saldır.
Düşman katledildi.
Aklın ve zaferin yolu ninjalık.
Saldır! Düşman katledildi. İki de iki.
Lord'a saldır. Tamam.
Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Rakip katledildi.
Lord'a saldır.
Saldır!
Tamam.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Saldır!
Tamam.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Lord'a saldır.